Make it lose with the unthinkable. Don't stop till you come first. Life too unpredictable. Take control of what you're worth. Wasting time's forgivable.
Arkadaşlar şeye geldik. Tamirhaneye geldik. 1 lira.
Kaldırdılar.
Tamirhaneye geldik. Bizi havaya kaldırdılar. Bir dakika.
Ben göstereyim.
Bir dakika. Burası kalkmadı değil mi anne? Buradan inebilir miyim? Bilmiyorum. Ondan haberim yok. Tam geldi. Elimde telefon tutarken böyle şey garip oluyor. Burası havada değil, ben iniyorum.
Ben de geliyorum.
Bekle.
Ben de geliyorum şimdi. Ben de geliyorum.
Dur dur dur, gitme dedim, dur dur. Gördüğünüz gibi. Tekerimiz de yok. İçine girelim hadi geri. Ah, tırsınç bir şey.
Korka korka.
Tekerimiz şu an yok. Annemin durduğu yerde teker yok.
Aynen.
Oh.
Şu an benim altına tek havaya kalktı.
Ben dediğim gibi babaannemle gideceğiz. Oraya giderken bizi bekliyorlar şu an. Gidince de vlog çekeceğim ve arkadan inanılmaz ışık geliyor ve yüzüm, aa bak yüzümü küçülttüm.
Şu an az önce aradılar.
İyi küçük yüz.
Bakayım.
<laughs> Işık geliyor arkadan.
<laughs> Ben de yapacağım. Ben de yapacağım.
Neyse babaannemgille görüşmek üzere.
Ben de yapacağım.
Bye bye. Merhaba arkadaşlar. Babaannemgilin evine geldik. Canım babaannem. Enes. Gülbeyaz. Oo, babaanne el salla. Videodasın babaanne. <laughs> Bak. Bunları şey atıyorum ben YouTube'a.
Abi gel yaptıktan sonra abi gel.
Kızım. Gülbeyaz. Gülbeyaz adın ne?
Abi. Adım Gülbeyaz.
Evet Gülbeyaz. Evet babaannem bilir şimdi ne yapacağız? Burada kalacağız bugün. Gülbeyazcık gel hadi Umut'u da gösterelim.
Abi çabuk çabuk.
Umut. Umut, Umut, Umut. Bak. Bak. Bak Umut. Bak bu neymiş? Ana. Aa. Evet şimdi.
Ben hiç akıllı yok. Ne bileyim ne bunun için abi.
Emme.
Millet gidek diye.
El salla.
Şey mi yapıyor selfie?
Hı hı.
Selfie yaparken el sallanmıyor ki koçum.
Selfie değil la bu.
Ne o?
Video video. El salla. Sen el salla.
Video mu çekiyorsun? Paşalar.
<laughs> Yenge. El salla yenge.
Sallıyor.
<laughs> Dedem.
Dedem.
Hı.
<laughs> Vah.
Bye bye, bye bye.
<laughs>
<laughs> Süper.
Yarın görüşürüz. Merhabalar arkadaşlar. Şeye geldik, köye geldik. Muhammed yeğenim. Köydeyiz şu an. Şimdi şu arkamda gördüğünüz, görebiliyor musunuz? Şunun arkasında şöyle, şunun bir arkasında bir dağ var. Böyle bayağı yüksek bir dağ. Oraya çıkıp oradan her yeri gösterecektim de şansımıza bir adam var şu an orada. Büyük ihtimalle elinde silah var ve şey yapıyor işte. Yukarı sıkıyor öyle. Ve ben de dedim madem şuraları göstereyim o zaman. Şuraya gidelim.
Ben varım.
Ne haber Enes? Enes'i biliyor zaten. Görüyorsunuz. Oo. Bizim buralarda pek dağ falan yok ama. Al dur. Şöyle bir dönelim.
Tamam mı?
Bizim buralarda öyle pek ev yok. Emmi. Ne diyorsun?
Selfie nasıl yapılır biliyor musun?
Ne selfie'si la bu? Bu video video.
Biliyor musun? Ha, merhaba gençler.
<laughs> Emmim. Kaç yani çok ev yok. Kaç? İki tane evde yaşayan var değil mi? Yok, iki değil. 5-6 tane ev var. En fazla adamların inekleri var ama çok değil böyle. Böyle herkesin yok. Bir kişinin var. Bir iki kişinin var galiba. Birinin 2 tane var. Diğerinin 48 tane var diye biliyorum. Biri bana öyle söylemişti. Normalde bu köye kimse gelmez de biz şimdi aileyi falan topladık geldik. Çaktırmadan şimdi şuraya bakalım hadi. <laughs> Gel. Şimdi nereye gitsek? Muhammed sen de benimle geliyorsun değil mi? Anam anam anam. Rampa duramıyorum. Aa köpek.
Şimdi size şu da eski babamızın şu da yıkılmış babamızın.
Köpek. Tırsarız la o bizi yer. Gel la gel. Gel gel.
Bu da dayımızın.
Gel gel.
Bu da dayımız.
Tam la duyuyorlar. Dayımız. Gel la gel. Bak bak gel buraya bak.
Aha bu da dayımız.
Şşt, dur. Bak buraya bak. Şşt, hayır hayır.
Ne?
Hayır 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 dur. Hayır o benim. Hayır. Vermeyeceğim. Benim benim. La benim la o. Benim o benim. O benim. <laughs> Kaç kaç kaç. Geliyor valla. <laughs>
Geliyor.
Dayımın böyle fantazileri vardır.
Hadi.
Ne istiyorsun dur. Ne istiyorsun ne? Dur dur dur. Şşt. Bunu mu istiyorsun bunu? Benim. Babam verdi. He. Adam o. Uslu duracaksın la.
Bir şey yapmıyor, hadi hadi. Dayı dayı. Bir şey yapmıyor tam. Tam kızarım ben ona. Bak kızarım ben ona, hadi lan. <laughs>
Hadi daha çıkalım hadi. Hayır. Hadi daha çıkalım.
Daha şimdi. Efendim. Ben ne o? Şimdi nereye gitsek?
Hadi dikenli yere gitmeyeyim.
Dağlara mı gitsek Ecrin? Ecrin'i göstermedim ben. Ecrin dağdan. Aa, dağa gidemeyiz ki orada. Ya bak be Ecrin.
Beni de göster, beni de.
Seni de göstereyim, seni de.
Ben de onun yakışıklı yeğeni.
Tam seni biliyorlar. Evet.
Beni zaten biliyorsun.
Tamam Enes. Ana uzatma. Şimdi burayı gelmişken hem bayağı bir gezdireyim dedim. Ama biraz hızlı olmak zorundayız. Hızlıca gideceğiz artık.
Çünkü gideceğiz birazdan.
Evet, birazdan gideceğiz.
Köydeyiz.
Ben ne diyorum 2 saattir, bir sus hele.
Şu anda yerlerini topladım gidiyorum.
Şuralar şöyle. Böyle burada önceden dere varmış. Böyle büyük bir dere varmış. Ama dere kurumuş.
Girdik içeri. Bir dere vardı.
Ne, hangi dereye? Hayır, bu dere değil. Başka bir yere gittik. Irmak o, dere değil. Irmağa girdik, orada yüzdük biraz. Güzeldi. Mezarlığa gittik biz, mezarlığa. Şu mezarlık değil de şey var bir. Böyle anıt gibi mezar var.
Tuvaleti de göstersene. Ne alaka?
Tuvaleti mi?
<laughs>
Köyde tuvalete girmeyin tavsiyem. Lütfen.
Niye?
Köy.
Çünkü boklar görünüyor.
Deri.
Ya mezarlığa gittim.
Mezarlığa gidemeyiz.
Sen de tut de, tamam mı? Gel abi.
Hayır. Adam bana şey yapıyor ya, çakma sansür yapıyor. Diyor ki ben bunu bunu diyeceğim, sen dıt de diyor. Şimdi bana mı seslenir?
Gel gel.
Her neyse ya. Dur dur dur, şurayı da bir göstereyim.
Sizin.
Şşş, döveceğim ha. Ha bu arada hangi köy derseniz Demirköprü. Yeni adı, eski adı Kızıldon. Çok güzel bir isim var değil mi? Eski adı Kızıldon. Seni döveceğim ama Muhammed. Eski adı Kızıldon işte öyle.
Arkadaşlar size görünmek için böyle yakışıklı gözlüğü takmış.
Gözlüğümü de çıkarabilirim.
Çıkar lan.
Oldu. Ama güneş var işte.
Ya.
Çok güneş vuruyor.
Haydi.
Şu gözüm.
Bu video.
Şaka yapıyor tabii ki. Hadi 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 dur dur dur.
Hayır şaka yapmıyorum.
Hadi her neyse şeye gittiğimizde görüşürüz. Neye? Babaannemgile gideceğiz değil mi la bundan sonra?
Hayır.
Nereye gideceğiz? Anneannemgile mi?
Dolaşalım lan işte.
Hayır, gidiyoruz şimdi eve.
Daha çok.
Eve gidiyoruz.
Gidiyor.
Şimdi nereye gideceğiz evden sonra? Babaannemgile dur.
Herkese selamlar.
Hayır. <laughs> Her neyse babaannemgile gideceğiz biz.
Babaannem gülü burada.
Hayır, babaannemgile gideceğiz.
Herkese sabah selamlar.
Dur dur dur.
Bu da mal kuzenimiz
Babaannemgile görüşürüz. Hemen kapamalıyım yoksa bana saldırırlar.
Ecrin.
Bay bay. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Anneannemgile geldim. Lan.
Getir ya.
Getir şunu.
Ya hayatım.
Anneannem gibi böyle.
Oo.
Getir şunu. Getir şunu. Deli etme beni.
Salak. <laughs> Teyzem. Namı değer namı değmez.
Hadi gel.
Ben iki yaş büyük olduğu için ben ona abla diyorum. Velet bir ablam var. Çok veletsin. Come on. Come on. Gavur seni.
Aşkım.
<laughs> Kaç. Kaç. Kaçmayalım, tamam, sakin olun. Gel gel.
Gel bakalım sen buraya gel. Gel. Gel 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 güzelim. Açtın mı lan interneti?
Aa, şimdi kaçırmadı mı?
Bak la buraya. Yasin.
İnternet çekmiyor canım. Buraya getir.
Ya Enes mi?
Enes'i getir o zaman.
Enes'i getir.
Tamam.
<laughs>
İnterneti yok fakirliği olmuyor.
Yarın tahmin edin ne olacak? Tabi tahmin edemezsiniz. Tahmin etseniz de bana söyleyemezsiniz. O yüzden yarın ne olacak abla?
Pikniğe gidiyoruz.
Evet, yarın piknik gideceğiz. Yeni bir vlog demek.
<laughs>
Pislik. Düşeceğim la.
Ne oldu? Telefon ver.
Lan yürü git.
Gelemez.
Hadi resim çekmiyor.
Kim la? La bu velet kim la? Oh. Git şimdi.
Bu niye yere düşüyor lan?
Defol lan. Yarın piknikte görüşürüz.
Oh yes, öldü.